Kardeşim,
Abi.
kusura bakma. Geçen gece sana biraz sert çıkmış olabilirim. Planlarım aksayınca geriliyorum biliyorsun.
Anlıyorum, anlıyorum. Sorun değil. Hoş geldin. İşler kızışıyor.
Yahu daha yeni girdim. Hemen iş konuşmaya başlama.
Tamam, nasıl istersen. Ne ikram edeyim sana?
Ben yanımda getirdim. Sağ ol.
Çok içiyorsun şunu abi. İçme. Sen bana lazımsın.
Merak etme. Alınacak çok intikamımız var daha.
Sadece intikam mı? Şehirde dengeler değişiyor.
Anlaşıldı. İş konuşmadan rahat etmeyeceğim. Peki.
Acar aradan çıktı.
Nasıl yani?
Maraşlı herifi öldürmüş.
Ne diyorsun? Bu hiç iyi bir şey değil.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Bence bu hamle Behram'ı bizimle çalışmaya itti. Bundan sonra bütün transfer bizim elimizden çıkacak. Mallar bize gelecek, bizde depolanacak ve Avrupa'ya biz sevk edeceğiz. Bu iş çok büyük bir iş abi. Bu şehrin kralı olacağız.
Karşılığında ne istedi peki?
Sami'yi korumamı. Behram'ın mallarının bir kısmı Sami'de.
Maraşlı da Sami'nin peşine tabii.
Maalesef.
Sen dirisini, Maraşlı ölüsünü istiyor, öyle mi?
Sami'nin ölmesi ortalığı çok kötü karıştırır.
E Maraşlı Sami'yi öldürecek. Mahur'un intikamını bırakmaz.
İşte bunu engellememiz lazım diyorum.
Maraşlı'yı gözden çıkaralım diyorsun.
Bir şey yapalım. En azından bir gözdağı verelim.
Bir şey unutma. Ne para, ne güç, ne şehir. Hiçbiri Türellerden alacağımız intikamdan daha kıymetli olamaz. Maraşlı bize biraz daha lazım. Bırakalım o aşk alevlensin. O alevler bütün Türelleri sarsın istiyorum. Sadece sefalet değil, asla iyileşmeyecek bir vicdan azabı istiyorum.
Ben de başka türlüsünü düşünmemiştim zaten.